FNAF filmi ikiden ilk fotoğraflar ve duyurular geldi. Bu gelen fotoğraflarda çıkış tarihi, filmde olacak bir YouTuber ve nelerin olacağı büyük büyük şeyler geçiyor. Bu videoda tüm bu duyuruları, tüm bu fotoğrafları tek tek bakacağız. Önemli olduğu için videoyu sakın sardırmayın arkadaşlar. Ayrıca FNAF filmi veya FNAF'la alakalı videolara devam etmem için lütfen abone olun ve lütfen like atın. Fred orada üzgünce oturuyor çünkü hiçbiriniz like atmıyorsunuz. Bir beş bin on bin like atın. O zaman hazırsanız başlayalım. Ve elimizdeki ilk fotoğraf. Evet, bunu topluluk sekmesinde paylaşmıştım ki küçük resimde de zaten görmüşsünüzdür. Bu fotoğrafta aslında detaylar çok. Yani dikkat etmemiz gereken detaylar var ki burada zaten çıkış tarihi de yazıyor. Evet, birazcık geç biliyorum ama aralığın beşi iki bin yirmi beş. Ki bu ertelenir mi bilmiyorum ama Türkiye'de çıkış tarihi falan neler olacak, bunları daha videonun ileri kısımlarında konuşacağız. Video sakın sardırmayın. Burada zaten bayağı bir detay da var. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz FNAF filmi bir çıktığında ben gittim hemen hikayesini yaptım. İkinci film çıkınca da hikayesi, hikaye videosunu yayınlayacağım. Bu yüzden beklemede kalın yani. Bir, bir yıl bekleyeceğiz ama yani bekleyeceğiz. Neyse, bu şimdi detaylara başlayalım. Öncelikle Toy Freddy'yi yakından görüyoruz. Tabii ki bu filmdeki model diyemem size. Bu bildiğiniz animasyon ama filmdeki modelleri de gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Parlak modeller ve oyundakinin aynısını yapacaklarını düşünüyorum. Biliyorsunuz birinci filmdeki modeller bence gayet iyiydi. Yani ikincidekiler de bence kat kat iyi olacak. Ki burada Scott Cawthon'la alakalı önemli bir detay var filmin nasıl olacağı alakalı. Bunu zaten konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar bu iki bir şey ima etmiyor. Bu sadece FNAF filmi ikinin yazısı. Ama şurada zaten dediğim gibi önemli olan kısım burası. Aralığın beşi iki bin yirmi beş. Evet, birazcık uzun ama biz şunu da düşünüyoruz. Bu film Türkiye'de ne zaman çıkacak? Yani normalde yani birinci film normal çıkacağı tarihten bir beş bir hafta sonra çıkmıştı. Yani biz bu filmi arkadaşlar yedi gün sonrasında on iki Aralık'ta falan izleyebiliriz. Bilmiyorum yani ne kadar Türkiye taraflı bir kar elde ettiler bilmiyorum. Muhtemelen bayağı etmişlerdir. Çünkü Türkiye'den bayağı izleyen vardı. Belki de Scott bunu düşünmedi. Blumhouse bunu düşünmedi ama yani evet, buradan karı çoktu bence. Türkiye'den bayağı izleyenler vardı. Belki aynı tarihte çıkar, belki de önceki gibi bir hafta sonra çıkar. Onu ben bilmiyorum. Pazarlayan taraf nasıl yapıyor onu da bilmiyorum ama gitgide ilerleyen günlerde bunlar ortaya çıkar. Daha bir yıl var. Bunun dışında bu fotoğrafta detaylar var. Öncelikle arkadaşlar FNAF'ı anlamak için arkadaşlar detaylarına girmeniz lazım. Öncelikle bu kaşta bir olay var. Bu kaş biliyorsunuz Freddy'nin kaşı. Şu anda Toy Freddy'den bahsetmiyorum. Normal Freddy'nin kaşı böyle çatık, böyle sinirli. Genellikle tüm animatronikler böyle. Hani böyle düz olur. Böyle sivri olur, yani sinirli olur. Böyle modellerde hep. Ama bu sefer bu, bu korkmuş bir ifade gösteriyor bize. Yani bir şeyden korkmuş ki şu yansımaya da bakabiliriz. Parlaklaştıracak sanki bir insan varmış gibi burada. Ki sizin hiçbirinizin fark etmediği bir detay daha var. Ne kadar doğru gerçek bilmiyorum ama bunu beraber göreceğiz. Yani burada sanki burada hani havalı bir poz vermek için değil de Freddy arkadaşlar. Bakın sanki saklanıyor ya da birine jumpscare atmak için, birini korkutmak için değil de burada sanki bir şeyden saklanıyor. Bir şey gördü ve ondan saklanıyor gibi gözüküyor. Yani biliyorsunuz bizim FNAF filmi birden önce teorilerimiz vardı. Demiştim gözler kırmızı olunca mı, e, turuncu olunca mı ne işte şeyi kontrol ediyor. Bizim William kontrol ediyor. Bu meseleler dönüyor. Şimdi William abi Springlock'lanma sürecinde. Bizim düşüncemiz ikinci filmde de gözükmeyeceğiz. İkinci filmin sonunda gözükecek William Springtrap olarak. Hani madem bu olacak, bu adam neden şey yapıyor? Neyden korkuyor Toy Freddy?
Ayrıca şöyle bir detay daha var. Bu fotoğraf arkadaşlar Come Find Me diye paylaştılar. Yani gel ve beni bul. Şimdi bu nereden geliyor bunu söyleyeyim. Bu FNAF filmin birinin, birincisinin sonunda da geçiyordu sanki Come Find Me. Bu arkadaşlar FNAF mini game'lerinden biri olması lazım. Orada hani E, A, U, İ. Bu sesi hatırlarsınız arkadaşlar. Ben direkt seslendirdim. Ondakine bir gönderme. Gel ve beni bul abi. Bunu zaten filmin sonunda görmüştük. Bunu kim diyordu? Puppet mı diyordu? Puppet mı diye. Biz bunu Puppet'la bağlaştırdık. Çünkü biliyorsunuz filmde arkadaşlar Garrett kayıp. Golden Freddy Garrett değil. Garrett dediğimizde Mike'ın kardeşi. Garrett kim oluyor? Puppet oluyor bu mantıkla. Öyle miydi? Yanlış da hatırlıyor olabilir. Charlie vardı ya. Dur. Hepsi birbirine girdi. Bilmiyorum. Garrett Puppet olarak da görebilir. Bilmiyorum. <laughs> Yani şu an unuttum. Tamamen unuttum. Lütfen beni yargılamayın. FNAF filmini bir FNAF filmi hikayesini unuttum bir tık. Hani Garrett'ın Garrett'ın söylediği bir şey bu. Gel beni bul. Bunu Garrett söylüyor. Yani bunu da söyleyeyim. Böyle bir mesaj, böyle bir detay var. Şimdi şu fotoğraftaki detayları bitirelim. Ondan sonra diğerlerine geçelim. Önce fotoğraftaki detayların şu önemlisine gelelim. Bu fotoğrafı güzelce bir aydınlatalım arkadaşlar. Evet, fotoğrafı aydınlattım arkadaşlar. Şimdi burada detaylara bakalım. Öncelikle şurada biri var demiştik. Uzaktan bakınca şu kafa böyle bir insan varmış gibi gözüküyor. Ha belki kulaktır, Springtrap'tır bu, şu gözleri falan filan. Ya pikselleri sayıyoruz. Buradan pek bir şey çıkaramayız ama çıkarabileceğiniz belirli yerler var. Öncelikle şurası. Çoğu kişi arkadaşlar şuradan teori yapmış. Bakın şu kısım. Yanlış değilse bu kısım. Yani ben en çok burada benzetebiliyorum. Ee, FNAF fanları burada teoriler yapmış. Şu yansımada kişiye, yani bir kişi ise bu, bu yani muhtemelen yani buna Springtrap diyorlar ki bence öyle. Ama şöyle bir mantık hatası var. Dediğim gibi arkadaşlar bir, birinci filmin sonunda William Springlocklanmıştı ve arka odada duruyordu. Yani o benim düşüncem, benim ve çoğu FNAF fanının düşüncesi. İkinci film boyunca da gözükmeyecek. İkinci film gözükmeyip filmin sonunda gözükecek. Çünkü filmin sonunda tam olarak Springtrap'a dönüşmüş olacak. Bizi üçüncü filme boostlayacaklar. Yani bunu düşündüğümüzde şurada Springtrap'ın yansıması biraz garip. Ama bu adam kimden korkuyor? Toy Freddy kimden korkuyor? Yani bunu düşündüğümüzde William olması da mantıklı. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu, bu Toy Freddy kimden korkuyor? Şu gerçekten de Springtrap. Çünkü göz, göz, burun, ağız, kulak var sanki şurada. Burada yansıması olan adamın so- sol çaprazında olur ama bir, bu teoriye ne gerek vardı bilmiyorum ama yani bak şurada da bir şeyler gözüküyor. Ama belki de yani pikselleri söz, belki de <laughs> hiçbir şey yoktur ama var yani, sanki var. Bak buradan bakınca şu ikisi göz, şu burun gibi. Aynı şurada olduğu gibi. Ya da şu bir kafa, bu bir insan. Mike, Mike de olabilir. Mike da bakıyor. Bak Mike bakıyor, Toy Freddy korkuyor da olabilir. Bunu da düşünebilirsiniz. Çünkü ne bileyim yani öyle bir şey olabilir arkadaşlar. İnsanlardan korkuyor olabilir. Yani William'ın belki William belki gitmiştir, bir şey yapmıştır bu Toy Freddy'lere falan, animatroniklere. Oradan korkuyor olabilirler. Güvenlik görevlisi kı- kıyafetli, güvenlik görevlisi kılıklı birinden korkuyor olabilirler. Çünkü onları parçalıyor yani William. Hani onları düşünebiliriz buradan. Başka da bu fotoğrafla alakalı bir olayımız yok. Şimdi sonraki olaylara geçiyoruz arkadaşlar. Jason Blum New York Comic Con'da büyük poster tanıtımının ardından Five Nights at Freddy's iki hakkında konuşuyor. Bu Jason Blum, Blumhouse'un Başındaki kişi miydi işte, filmi yönetenlerden biri neyse. Diyor ki şimdi Scott film sektörünü tamamen ele geçirdi. Bu yüzden bu daha çok onun vizyonu ve muhteşem olacak. Bunu sadece Scott Cawthon takip edebilir ve o da yaptı. Ayrıca orijinal ana kadronun bir haftadan biraz fazla süre içinde filme geri döneceği doğruladı. Şimdi bu kadroyla alakalı da bilgi var ki önemli, güzel, iyi bir YouTuber'ın da bu filmde olacağını söyleyeceğim. B, ben değil mi? Ben varım filmde. Yani bekliyorum. Beni de çağıracak. Üçüncü filmde ben de olacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani Scott artık şu Türkiye'ye bak. Türkiye'ye bak. Bak arkadaşlar, ben Scott olsam gerçekten Türkiye'ye bakmam. Türkiye FNAF tayfasına bakmam. Gerçekten bak. Kötülemek için söylemiyorum. FNAF kanallarından bir ben kaldım video çeken. Hani FNAF'la alakalı güncel video çeken. Rubin yapmıyor. Ne bileyim kim var? Virajlı. Virajlı fan game oynuyor. Başka da yok zaten. Diğerlerini saymıyorum. Bıraktı herkes. Yok yani. Bir, bir ben kaldım yani. Ya bu açıdan bakınca neden Scott Cawthon FNAF Türkiye piyasasına yönelsin ki? Ama beni çağırsa böyle bir vize vizeyi mizeyi halletse öyle çağırsa okey benim için de neyse. Değil mi? Scott da okey yani. Gel senin vizeni vereyim. Her şeyini karşılayayım kardeşim. Sen filme gel bir de bir de para vereyim üstüne. <laughs> Komik olurdu yani. Gerçekten komik olur. Neyse. Şimdi burada bunu izletmeme bence gerek yok. Yani İngilizce konuşuyor. Burada söylediğinin aynısını söylüyor. Benim burada anladığım şey yani Scott Cawthon biraz daha mı ele aldı bu hikaye mevzusunu? Gerçi onda zaten de. Hani biraz da Scott Cawthon'ın rolünü göreceğiz gibi bu. Rolden kastım etkisini göreceğiz ikinci filmde. Öyle hissettim ben bu açıklamadan. Bilmiyorum, Scott Cawthon manyak bir adam. Zaten ikinci film zaten daha korkunç, daha karanlık ve gerçekten birinci filmden daha güzel olacak bence. Ders çıkarmışlardır ki böyle çok eğlenceli, funny moments, hani bu tarz şeyleri koymazlar muhtemelen. Çünkü animatronikler arkadaşlar birleşip dostuz deyip gidip arkadaşlar masaları birleştiriyordu birinci filmde. Kötü bir sekans gibi gözükebilir. Bir açıdan bakınca yani içinde çocuk ruhları var. Çocuk ruhları çocuk gibi davranıyor. Hani bu meseleler dönüyordu. Bilmiyorum, Scott Cawthon'un şov yapacağını düşünüyorum ben ikinci filmde ve son iki bilgiye geçiyorum. Son iki bilgi bu ablamızla alakalı. Evet, Vanessa. Vanessa ablamıza bir soru sormuş. Bu bayağı önceki bir bilgi bu arada. Demiş ki daha fazla Vanessa'yı göreceğiz mi FNAF ikide? Yani sen de olacak mısın mantığıyla? Yes demiş. Evet. Yes, yes işareti yapmış. Elizabeth Leal. Evet, biliyorsunuz bu ablayı. Bu da filmde olacakmış ama şimdi asıl önemli duyuru şu. Arkadaşlar Markiplier bildiğiniz FNAF'ı en başından beri, hatta ilk reklamlayanlardan, ilk oynayanlardan ikinci filmde kesin bir şekilde olacak. Birinci filmde olacak mı diye düşünüyorduk. Hani bir bilgimiz yoktu ilk başlarda, diyorduk hani bu adam o kadar FNAF'ı şey yapmış, şey alırlar yani o adam da oynar diyorduk ama kendi filmiyle uğraştığı için maalesef gelememişti. Ama ikinci filmde kesin bir şekilde olacak, kendisi de duyurdu diye biliyorum. Öyle bir açıklaması var. Hani o, o manaya gelen bir açıklaması var. İkinci filmde Markiplier olacak ama nasıl olacak bu aslında önemli. Çünkü gelip bir fan servis gibi yaparlarsa kötü durabilir film açısından. Çünkü hani bu adam bu filmde olmalı, tamam mı? Hani eskiden beri bu adamın bir mevzusu var. Böyle FNAF'ın yani asıl atalarından biri, anladın mı FNAF'ın? Ha, bu adamın olması lazım diye koyarlarsa bu filme kötü yani sırıtır. Aslında William Afton Markiplier olmalıydı arkadaşlar.